Pislik yapacağım.
Ne kadar çekici olabileceğimi size göstereceğim.
Amına koyayım, bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım. Kaç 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 ananı avradını sikeyim, kaç kaç.
Lan oğlum vurma vurma oğlum! Vurma lan! Vurma oğlum, niye vuruyorsun?
Ya gelsene buraya orospu çocuğu!
Arkadaşlar orada yalnızdım. O yalnızlığı iliklerime kadar hissettim.
Allah'ım beni kör et, kör! Allah'ım beni kör et, kör! Beni kör et! Allah'ım beni kör et! Beni kör et!
Seri katil. Geri çekil.